Zeynep Buse videolarından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hovlin ve bugün sizlere küçük bir video çekiyorum. Evet, hemen başlayalım. Ben bu videoyu vlog için çekiyorum arkadaşlar. Ben de Behre ve Kıvanç'ın bir vlog çekmeyi düşünüyorum. Ama bunun için soru gerekiyor bana. Ben herkese yaptım. Behre ve Kıvanç'a da yazdım vlog için sorduğum soruları. Onlar da bana yazarsa sevinirim. Yani bir en az 5-10 tane soru yazarsanız sevinirim bu arada. Çünkü ben size öyle yazmıştım. Neden çekiyorum bunu? Ne bileyim, belki YouTube olmayan kişiler vardır. Sorularını merak eder falan diye. Hem onun için çekeceğim. Hem de bazı Kıvanç, Behre ve İrem'in merak ettiği soruları falan. Gerçi İrem'in merak ettiği bir şey yoktur büyük ihtimal. Çünkü zaten sınıfta konuşuyoruz. Behre ve Kıvanç'ın da merak ettiği sorular mutlaka vardır. Onları yazabilirler. Yani bu sorular nasıl olabilir? Mümkün olduğunca yani yapılabilmesi, yani cevaplanabilmesi biraz kolay olan sorular olmalı. Ne bileyim, isterseniz şu bebeğin fiyatı ne falan gibi o tarz sorular da sorabilirsiniz ayrıcadan. Evet işte böyle yani. Ve Behre ve Kıvanç da bir an önce video çekse çok iyi olur. Çünkü yani 2-3 gündür video çekmiyorlar. Bu çok kötü bence. Yani bilmiyorum, belki hastalar falan ama video çekerlerse çok sevinirim. Yani çünkü hep oyun kanallarını ziyaret ediyorum. Biraz da böyle oyuncakla ilgili kanalları ziyaret etmek de istiyorum ama kimse video yüklemiyor. LPS Zeroş'tan başka. Zaten onu takip ediyorum. Başka takip ettiğim yok. Evet, inşallah video yüklersiniz arkadaşlar. Bu cumada karneleri alıyoruz. Eğer ben cuma günden önce böyle perşembe akşamı falan ne giyeceğimi size sorabilirim. Yani eğer ne giyeceğimi sormamı istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Yorumları yazabilirsiniz, lütfen çek o videoyu diye. Çekerim. Vlog için soruları da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.